Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. İstanbul ikinci altılısında altılının ilk ayağında arkadaşlar bana göre grubun hayli hayli önünde tuttuğum bir turba bilgin yavrusu olan önde bir resmi geçit törenine imza atmasını bekledim. En dış kulvar avantajını da kullanıp bu gruba kuyruğunu da yakalayamayacaklarını düşündüm. 8 numaralı Şenaltu'yu kralı kralı geçemez diyorum. Altılının ikinci anda arkadaşlar Biletçi kızın arkasından yaptığı dördüncülükte bana göre bugün bu gruba göz kurban arkadaşlar gözdağı veren 8 numaralı Gülayalı grubun hayli hayli önünde tutuyorum. Ufak kuponlar tek atabilir. Rakip doğrultusunda 4 numaralı Abone ve 5 numaralı Sürgün Kralı değerlendirebilirsiniz. Altılının 3. anda kılıç çekenin kılıcı kırılsın. 2 numaralı Burgası kralları kralları geçemez. Altılının 4. anda 2 at buranın basmanesi 5 numaralı Uman Torç çıktığı gibi bitirebilir. Altılının 4. anda 5 numaralı Uman Torç grubun hayli hayli önünde kestiği yerde acı gelecek, korkunç korkunç gelecek olan 6 numaralı Iron Sky'ı değerlendirebilirsiniz. Altılının 5. anda 7 numaralı Anadolu Güzeli, 10 numaralı Getaway, 2 numaralı Gonzalo, 1 numaralı Free Children, 8 numaralı Light Shadow ve kupon bırakmayacak bir istatistikte olan 3 numaralı Gamur kupon mupon bırakmaz diyorum. Altılının son ayağında Ahmet Çelik'in ısrarla bindi. Bana göre bugün yem kenteri kazanabilecek bir kapasite olan Altılı'nın son ayağında 4 numaralı Light of Liberty'yi kralları kralları geçemez diyorum. Herkese bol şans.